Bu sene uluslararası düzeyde 11-14 Temmuz 2024 tarihleri arasında yapacak olup yine bu sene için yaklaşık 3000'in üzerinde katılımcı beklemekteyiz. Topuklu Yaylası karanlık açısından ve yaklaşık 1600 metre rakımıyla gökyüzü gözlemlerinin en verimli şekilde yapılabildiği ender bölgelerden biridir. Gök parlaklığı ölçümlerinde oldukça iyi değerler elde edilmiştir. Yaylanın konaklama, ulaşım kolaylığı, doğal su kaynakları, soğuk, soğuk sıcak duş, WC'ler gibi imkanlardan olmasıyla gökyüzü gözlemcilerinin en tercih ettiği yerlerden birisidir. Beyağaç Topuklu Yaylası'nın Uluslararası Karanlık Gökyüzü Parkı statüsünün alınması için çalışmalarımız devam etmektedir. Beyağaç Topuklu Yaylası ülkemizin ilk Karanlık Gökyüzü Parkı sertifikasını alan yer olması öngörülmektedir. Bununla birlikte Denizli'ye, Beyağaç'a ve Topuklu Yaylası'na olan ilginin büyümesi kaçınılmazdır. Etkinliğimize katılım ücretsiz olup gökbilimine meraklı yeniden yetişmesi her vatandaşımızı 11-14 Temmuz 2024 tarihleri arasında Beyağaç Topuklu Yaylası'na davet ediyoruz.
Ve bu konuda şu anda Türkiye'nin en uygun bölümlerinden bir tanesi ilimizde Beyağaç'ta Topuklu Yaylası. Bu etkinliğe ilgi çok fazla. İstiyoruz ki katılan daha da artsın. Biz oraya Karanlık Gökyüzü Parkı ilan edelim. Şu anda aşama olaraktan 3 aşamalı programın ikinci aşamasını bitirmek üzereyiz. Son aşamayı da önümüzdeki yıl 2025 yılında tamamlayaraktan gelecek seneki etkinliğimizde artık bu etkinliğimizi Beyağaç Topuklu Yaylası Karanlık Gökyüzü Parkı'nda yapmak.
Beyağaç ilçemizin Karanlık Gökyüzü Parkları belgesini aldıktan sonra bir astroturizm destinasyonu olarak ilan edilmesini sağladığımızda o zaman sadece Topuklu Yaylası Beyağaç değil, Denizli ve Türkiye olarak da bunu ismini duyurmuş olacağız. Çünkü biraz önce Tahsin Hocam'ın bahsettiği gibi bu Amerika'da kurulu bulunan kısaca İDA diye isimlendirdiğimiz kurum bu belgeyi bize verdikten sonrasında duyuruyu yapıp tüm dünyayı anlattıktan sonra insanlar tüm dünyadan gelecekler. Düşünün, dünyada 220 adet var. Avrupa'da sadece 20 adet var. Dolayısıyla bizim en yakın turizm pazarımız Avrupa olduğunu düşünecek olursak en büyük beklenti en yakın kıta olarak Avrupa'dan bekliyoruz.